Yeni bir Mount and Blade Warband serimize hoş geldiniz. Bugün Kuruluş Osman serisine devam ediyoruz. Videoyu kapattıktan sonra arkadaşlar belli düzenlemeler yaptım kendime. Şöyle para falan bastım, hani daha çok zevk vermek açısından, izlerken daha çok keyif almanız açısından. Şöyle para hilesi ve skill'lerini falan ayar çektim. Sadece bu bize ait. Onun haricinde şöyle arkadaşlar kendime komutanlar aldım. Rolf aldım, Frentis. Bakın bunların ismini değiştirebiliyor muyuz ya? Değişmiyor mu? Ha, değişiyor, bir dakika dur.
Arkadaşlar
Ne yapalım buna? Ne verelim ismine? Celal mi diyelim? Celal diyelim, bakayım olacak mı? Büyük ihtimalle değişmeyecek ama inşallah değişir. Değişmiyor. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi bir tane daha kale fethedebiliriz bugün. Bakalım bir şey olacak mı? Celal bir dakika abicim.
Arkadaşlar kanalıma abone olun. Üst zaten butona basmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Evet. <laughs> Şöyle arkadaşlar bir üstüm var. Bir tane silah buldum. Abi şu var ya bak. Çift elli tek elli. Çok hoşuma gitti. Şöyle topuz. Bildiğimiz bizim topuz ve gereken güç 14'tü. Dengesiz bloklarla mesela bu bloktan kastı kalkanla savunmalara karşı arkadaşlar dayanıklı, hani kalkanı direkt kırıyor diye biliyorum. Şimdi nereye gidelim? Celal sen seç.
Arkadaşlar
Nereye fethedelim bu sefer?
şuraya
Bize yakın bir yer.
burada şurası.
En uç köşedeyiz. Şu şehri fethedersek aslında güzel olacaktı da. Şu kaleyi de fethedelim. Ne diyorsun? Aa, Kergit'e aitmiş burası ya.
Evet. O da şu
O zaman şehre giremeyiz şu anda. Şehre en son gireceğiz arkadaşlar. Civar tarafları fethettikten sonra şehirlere artık saldıracağız.
arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız hemen yanında çıkacaktır.
Kale. Şu kaleyi fethedebiliriz bence.
O zaman Diriliş Osman oyunu yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bakalım 141 kişi koruyor. Arkadaşlar bu arada ben şöyle ordumu göstereyim. 98 artı 1. Vegir şövalyesi var. En üst seviye. Kıdemli Kergit atlı okçumuz var. Zaten iki tane komutan var. Kiralık kılıçlar var. Rodok çavuşu, Nord kahramanı, Kergit kargıcı, Vegir nişancısı, Vegir muhafızı, Svadyalı çavuş, Svadyalı şövalye, Svadyalı keskin nişancı, Rodok keskin nişancı, Sahranet muhafızı. Bu şu Sahranet memlükler çok hoşuma gidiyor. Sahranet kıdemli okçusu, bir de arbaletli paralı asker. Bunun için aldım bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar bir gidelim. Burayı da fethedelim yavaştan. Kaleyi kuşat. Kale kumandanıyla görüşme talep et. Ne istiyorsun diyor. Teslim olun. Başka çareniz yok. Bu da aynı şekilde diğer kaleyi fethettiğimizde ölene kadar bu duvarlar bizimdir diyor. Ne yazık ki senin kalene de ele alacağız. Duvarlara saldırmaya hazırlan. Hadi bakayım. Hazır mısın Celal?
Evet. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini
Saldırıyı bizzat yönetiyoruz arkadaşlar. Önce bu konumda kalsın bizimkiler. Hazır mıyız? Okumuz çok güzel. Şuradan vurur muyuz? Aa, bir tanesi aşağı indi. Bir dakika dur. Şunu vuracağım.
Oy, bizimkiler nasıl tarıyor. Of.
Arkadaşlar bu tarz Diriliş Osman videona gelmesi istiyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın.
Şu şeylere bak ya. Of of of. Şu topuzu çok merak ediyorum. Oo güzel. Üf be. Bir gavur kalesini daha fethedeceğiz Allah'ın izniyle. Hepinize güveniyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Hok diyor.
Hücum! Hadi bakayım. Onlar bize ok atıyor, biz de atalım.
Serdar ben de
Allah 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 Allah. Üf, ne güzel gidiyorlar be. Şöyle arka arkaya gidelim. Bizim okçular hala uzaktan uzaktan saldırıyor. Çok güzel.
Allah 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 Allah
Aynen böyle birkaç tane okçu dağın tepesinden böyle onları ateş etsin.
Allah
Kalkanları indirmeyin. Kalkanları indirmeyin sakın. Şunları indirmem lazım.
Allah Allah Allah.
Hayır.
Çok güzel oldu.
Görüm şunu, görüm şunu, görüm şunu.
Hiç yok.
Hadi yandan hop.
Sıkıntı var.
Ah, vurmadım. Tamam, üf.
Tabii bizimkiler ölüyor.
Kalkanları indirmeyin aslanlarım. Devam devam devam. Hadi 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 hadi. Allah! Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Helal olsun be aslanlarım benim be. Allah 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 Allah.
Bu ne lan Allah Allah.
Gel lan buraya. Şu topuzu kafasına gömeceğim şunun, gel. Geber.
Çok
Üf, topuza bak be. Okçular buradaymış. Açıl önümden. Şu okçuları şuradan alırsak.
Arkadaşlar bir de
Allah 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 Allah.
aşağıda fazla diyor önümüzde
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
Kalkanlarını parçalıyorum aynen arkadaşlar. Çok güzel be. Kalkan malkan dinlemiyor şu an bu topuz. Kafirlerin kalkanlarını yara yara ilerliyoruz topuz sayesinde. Üf. Arkadaşlar savunmayı da işlemiyor. Kılıçla bile savunma yapamıyorlar topuz karşısında. Geber. Allah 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 Allah. Bu savundu. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. İki vuruşta kalkanı kırıyoruz. İki vuruşta kalkanı kırıyoruz. Çok güzel. Hücum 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 hücum. Allah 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 Allah.
Arkadaşlar bu kale büyük arkadaşlar.
Ah! Geber soysuzlar.
Haberim.
Az önce bu merkezi.
Aa, okumuz bitmiş. Okumuz bitmiş. Haktır Allah.
Haydi Allah.
Allah, aşağı düştük be. Ertuğrul Gazioğlu Osman'ım ben. Siz hayırdır?
Ben de basayım arkadaşlar.
Üf. Allah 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 Allah. Güm. Soysuzlar. Üf arkadaşlar, öyle bir yardırıyoruz ki şu an. Öyle bir yardırıyoruz ki hiçbir ordu şu an karşımıza duramayacak.
Arkadaşlar çok güçlüyüz.
Allahu Ekber. Baltalıya bak, şu baltalıyı alacağız aynen.
Arkadaşlar biz çok
Allah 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 Allah, şu zırhlıymış, bunu alalım.
güçlüyüz.
Bunların ne işi var lan burada? Hayır. Var mı başka? Gelin lan. Haktır Allah. Topuzu kafana indireceğim şöyle, üf.
Haydi Allah.
Senin de üf. Topuz var elimizde be. İşte bu be. Allahu Ekber.
Allah Ekber.
Allahu Ekber. İşte bu be.
Allah Ekber.
Arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz be. Şu anda bir servet daha kazandık düşman ordusundan, düşman kalesinden. Ama şu anda zaten durumumuz iyi olduğu için tek amacımız bizim himayemize giren köyleri daha da geliştirmek, yeni komutanlar elde etmek. Bir tane komutanımızı bu kalenin emrine vereceğiz. Kale komutanı olacak. Şöyle Lord'un kabul salonuna gidelim. İçerideki lady'leri, hani biz iyi bir lider olduğumuz için, gaddar bir olmadığımız için şunları salalım. Bunlarla aramız iyi. Sıfırdan 1'e çıktı. Bunlar gönül rahatlığıyla gidebilirler arkadaşlar. Şimdi birliktenin bir kısmını buraya. Okçuları şöyle arbaletli paralı askerleri ver. Elimdeki bu yayaları veriyorum arkadaşlar. Biz genelde bu sahalarda, meydanlarda atlılarla savaşmak istiyorum. Ama onun haricinde zaten şimdi yine de bir okçu falan alırız. Okçu lazım bize. Bu meydanlarda dizeriz arkadaşları. Tamam, şu Nord kahramanı ver. Rod çavuşları da ver. Kiralık kılıçlar kalsın. Kiralık kılıçlar kalsın bizimle. Tamam, şu anda kale de tamam. Şöyle kalemizi bir gezelim be. Üf, burası artık bizim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizim askerlerimiz koruyor. Bizim alplerimiz koruyor buraları. Zindan kapısı gardiyan. Neyse, bu yabancı konuşuyor. Şöyle bir hatta şey yapalım ya. Kaleye bağlı olan köyü de bir geliştirelim arkadaşlar. Gidelim bir köyün yaşlısıyla görüşelim. Gönüllü toplayalım. Birliğe kimse katılmaya şey yapmıyormuş. O zaman köy merkezine gidelim. Ve bir köyün yaşlısıyla görüşelim. Beylerini tanısınlar. Devlet babayı tanısınlar. Biz kimiz Celal? Devlet babayız artık.
Evet, biz Ertuğrul Gazioğlu Osman'ız.
Artık bir devlet olacağız.
Şöyle köyün yaşlısıyla konuşalım. İyi günler beyim. Karinde köyüne hoş geldiniz. Ben bu köyün ileri gelenlerindenim. Yardımcı olabileceğim herhangi bir şey. Bir grup haydut yüzünden büyük sıkıntılar çekiyoruz. Bütün erzaklarımızı almaya geliyorlar ve onlara itaat etmeyi reddeden kim varsa oracıkta öldürüyorlar. Vay şerefsizler. Artık bundan sonra öyle bir şey olmayacak. Kendimizi savunamadığımız için herkes sinirli ama sonuçta hepimiz birer çiftçiyiz. Ancak biraz yardımlı insanlarımızdan bazıları şimdikinden çok daha iyi bir durumda olabilirler. Sadece bizlere nasıl dövüşülmesi gerektiğini öğretecek deneyimli bir savaşçıya ihtiyacımız var. Gereken silahları ve eğitimi sağlayacağım. Size kendinizi nasıl savunacağınızı öğretebilirim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi köylüleri eğitelim yavaştan. Allah! Şu anda bizim kalemiz şey olmuş. Hemen şunları bir eğitelim arkadaşlar. Daha sonra kaleyi savunmaya gidelim. Üf. Tamamdır.
Öldüler.
Şimdi bir ayrılalım şuradan hemen. Kuşatma altında diyor. Gel. Kim kuşatıyor lan buraya? Şu an kimseyi göremiyorum ama. Aha burada gel. Gel sen kimsin oğlum? Benim kalemi kuşatıyor Celal ya. Benim kalemi sen kimsin kuşatıyorsun oğlum? Benim adım Osman lan. Benim yasal toprağım olan Yurma Kalesi üzerinde mülkiyet ilan etmişsin. Umarım onu geri kazanma şansını verirsin. Neyse küfür etmeyeceğim. Bir kere söyleyeceğim Lord. Ya teslim ol ya da diğer arkadaşların yanına gitmeye hazırlan. Hadi bakayım teslim ol, geber. Düşman hücum et. Bu konumda kal. Evet Alper.
Ay Allah.
Alplerim! Yeniden bir meydan muhaberesiyle karşı karşıyayız. Oğlum şuraya gelin lan, nasıl duruyorsunuz ya? Of, gelmeye başladılar. Alplerim, yeniden bir meydan muharebesiyle karşı karşıyayız. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin.
Hücum! Hücum! Allah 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 Allah!
Allah.
Attan ineceğim. Allah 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 Allah. Yeni at aldım arkadaşlar bu arada. Çok güzel bir at. Ak Tolgalı gibi. Şöyle inelim. Oy! Gel lan Lord, sen benimsin. Lord'u aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar babamızın atını yaraladılar. Osman'ın babasını atını yaraladılar.
Haktır Allah. Şu atlıları bindirmem lazım önce. Hayır. Hayır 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 hayır. Atlı. Ah! Ah! Geber soysuz. Kafasını uf, yerdeyken kafasını parçaladım aynen. Geberin soysuzlar.
Lan kaçma. Ah! Geber. Şu atı almam lazım. Bir tane ata binelim he. Haktır Allah. Şöyle şaha kaldıralım. Allah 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 Allah.
O bizimkiydi.
Allah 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 Allah. Geliyorlar geliyorlar. Gelin soysuzlar gelin. Haktır Allah. Güm hadi olmadı be. Geberin soysuzlar ha. Şöyle gel, bu kimmiş? Ha. Kaçamazsın benden soysuz. Ve şövalyesi ha. Oğlum buraya bir mehteri vereceğim. Allah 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 Allah. Helal olsun aslanlarım benim be. Bak bak bak, bizimkiler öyle bir intikam ateşiyle yanıyor ki. Hiçbirini sağ bırakmadılar arkadaşlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. İşte bu be. Lord ve askerleriyle karşılaştın. 42 askerin onların 4 askerine karşı <laughs> savaşı hazır. Hücum. Bunlar burada kalsın. Onlar benim arkadaşlar. Alpler onlar benim. Herkes burada bekliyor. Gelsinler soysuzlar. Aha gördüm onları. Gelin buraya soysuzlar.
Arkadaşlar gidiyor.
Onlar benim. Onlar bana ait. Ah! Allahu Ekber.
Allah. Daha da <laughs> oğlum bunlar bana aşırı.
Hayt be. Öyle bir gururlandım ki şu an. Lord kaçmayı başardı. Nasıl kaçıyorlar ya? Tundra haydutu, kurtarılmış esirler. Bunları alalım arkadaşlar yanımıza. Hepsini yanımıza alalım. Geliştirelim şöyle.
Gel.
Atlılar lazım bize. Heh. Evet arkadaşlar, bize meydan okuyan, kuşatmaya kalkan kim varsa başlarına bir tokmak misali ineceğiz aynen. Şimdi şu eğitime devam edelim. Köylüleri eğitmeye devam edelim. Eğitime başla. Aa hala geliyorlar. Bak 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 bak. Heh, kuşatmayı yemedi, tamam. Eğitim dövüşüne başla. Oo 4 kişi.
Gel hadi.
Hop.
Abi. Bunlar da bunlar iyiymiş.
Hop. Hop. Bu kadar mısınız ya? Hiç mi elinize silah almadınız arkadaşlar siz? Ha, haydutlar geldi arkadaşlar. Haydutlara karşı savaşıyoruz. Allahu Ekber.
Masumlara ne istiyorsa Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Haktır Allah. Şöyle bir şey yapacağım.
Allah. Sen ne yapıyor?
Hayda.
Sen ne yapıyor?
Bye bye.
Var mı başka?
Hı.
Al hadi al. Al onu al. İşte bu be.
Bye.
Evet arkadaşlar bunu haydutlar da aldı. Kaçan birkaç tanesi de kuyruklarını bacaklarının arasına alarak köylüler ve onların yeni müdafasından dehşete düşmüş pislik. Tamam arkadaşlar, haydutları da öldürdük. Yerine ödül olarak önerilerini alalım. Ödül almıyoruz. Tamam. Gönüllü toplayalım. Tamam. Kendi köyümüzden yeni bir gönüllü aldık. Bunları eğitelim hemen. Beygir avcısı yapalım bu sefer. Beygir okçusu, beygir nişancısı. Tamamdır. Şöyle kendi köyümüzden şey yaptık. Arkadaşlar bir kale daha fethettik. Yakında şu Kudan şehrini yapacağız. Bir sonraki bölümde bu Kudan şehrini artık şehri fethedeceğiz arkadaşlar. Bakalım kaç kişi koruyor. 307 tane asker. Bu şehre saldıracağız arkadaşlar. Şehri fethedeceğiz inşallah. İki tane kaleyle arkadaşlar yetiniyoruz. Bu bölümde bir kale daha fethettik. Bir sonraki bölümde şehir açılıyoruz. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.